Evet arkadaşlar, şimdi de coin'imizi tanıtalım. Arkadaşlar herkese merhaba. Uzun zamandır video çekmiyordum. Ee, hayatımda bazı değişiklikler yapmam gerekti. Kendime birazcık kafa izni verdim açıkçası. Ve birazcık da dinlenmem gerekiyordu. Uzun bir boğa dönemi geçirmiştik ve gerçekten psikolojim alt üst olmuştu. Şimdi yeniden yavaştan e, tekrar boğa dönemine giriyor gibiyiz. Şu anda sizlere Bitcoin analizini vesaire yapmayacağım. Sadece üç tane güzel gördüğüm coin'i analiz edeceğim. Ve ardından da videonun kapanışında da bir airdrop'tan bahsedeceğim ve bu airdrop'a nasıl katılacağınızı söyleyeceğim, kapanacağım. Bir sonraki videolarımızda Bitcoin'i zaten analiz edebiliriz ki zaten herkes, önüne gelen herkes Bitcoin'i analiz ediyor arkadaşlar. İsterseniz geçelim ilk coin'imize, Matic Network. Matic Network'te şu anda omuz baş omuz e, yapısı oluşmakta ve Fibonacci seviyelerini çizdiğimizde en tepeden en aşağıya düşüşten bu yana yaklaşık olarak sıfır beş noktası Matic'te bizi direnç noktası olarak karşılamakta. Şu şekilde göstermem gerekirse Matic'te bu nokta bir altmış yedi sekiz noktası bize direnç olarak karşılanmakta ve bu direnci geçmemiz için market maker'lar, yani piyasa yapıcılar Matic'te bir formasyon oluşturmuş. Gördüğünüz gibi sol omuz baş, sağ omuz, bildiğiniz dümdüz omuz baş omuz oluşturmuş ve bunun kırılımında insanların bu e, Matic'e gireceğini düşünüyorlar ki öyle de olacak. Ben de gireceğim. Tabii ki de günlük kapanışı bir altmış sekizin üzerinde olduğu takdirde. E, bu ilk coin'imizde arkadaşlar. Bunun hedefi de aşağı yukarı en tepesi olarak gözüküyor. İçine aldım, içine alıp en yukarıya koyduğumda yaklaşık olarak yüzde elli dokuz bir kar ile iki yetmiş üçten satabilme potansiyeline sahibiz arkadaşlar. İkinci coin'imize gelirsek Kek. Kek'te şu anda çok fazla bir e, formasyon denecek bir şey yok. Ama yüzde yedilik bir kar marjı bırakacağı için sizlere bunu da söylemek istedim. Burada bir fincan kulp, şöyle çizgiyi alırsam daha net görürsünüz. Burada bir fincan, bir de kulp oluşumu var. Yanında da ufak bir sim formasyonuna dönüştürüyor gibi. Burayı kırarsa içi kadar gideceği için eski direnci olan yirmi beş doksan sekiz noktasına gidecektir arkadaşlar. Üçüncü coin'imiz de Mana Decentraland. Hemen mum grafiklerimizi alalım. Şöyle yukarıdan bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi büyük bir çanak. Ben böyle kendim şekilli olsun diye böyle bir şey yaptım. Ama burada büyük bir çanak oluşumu var. Ve bu çanak oluşumu da aynı Matic'teki gibi sıfır beş noktasına tekabül ediyor. Ve bu sıfır beş noktası bir sıfır bir. Şu anda Mana Decentraland bir sıfır üç noktasında ve günlük kapanışa yaklaşık bir saat on dakika kaldı. Eğer ki günlük kapanış sıfır beş noktasının üzerinde olursa içi kadar gideceğini varsayarsak yaklaşık olarak yüzde altmış üç en tepesi bu arada. Onu da geçip bir yetmiş sekiz dolar civarlarına gelebilir arkadaşlar. Bu coinleri çok güzel gördüğüm için sizlere söyledim. Hem de YouTube'a tekrardan geri dönüş için Bir vesile olsun istiyorum. Bu video umarım çok izlenir. Şimdi ise Telegram grubumuzda paylaştığım coinleri göstereceğim arkadaşlar. Buyurun, burada iki adet coin paylaştık biz Telegram grubumuzda. YouTube videoları çekmesek bile. Birinci coin'imiz bu. Yaklaşık olarak sıfır yetmiş centten paylaştığımız coin şu anda günlük tepesi iki doksan iki ve şu anda iki otuz dört dolardan seyrediyor. Ben tüm malımı sıfır yetmişten alıp iki elliden boşalttım arkadaşlar. Şu anda ise C R P token'deyiz ve C R P token'de de vurduk. Ee, bunu Telegram grubumda sıfır yirmi beş dolar civarlarında söyledim. Ve şu anda günlük tepesini sıfır doksan ikide yapmış ve tepeye çok yakın. Zaten malımın yüzde ellisini de verdim. İki katında var, yarısını vurduk. C R P token, Gate nokta i o ve O K X borsası üzerinden alınabilir. Sizi üzmeyecek miktarlarda alım yapın. Solana ekosistemin yeni coin'e dikkatli olun. Hacmi biraz az bir coin ama dip noktasının sıfır yirmi sıfır yirmi beş olduğunu düşünüyorum ve on x potansiyel görüyorum uzun vadede, haberiniz olsun diye konuştum. Ve yaklaşık olarak üzerinden daha beş gün geçti ve biz arkadaşlar sıfır yirmi U S D'den sıfır doksan bir U S D'de, U S D T'ye kadar uçtuk. Neredeyse yaklaşık olarak üç dört kat, dört katı da geçtik diyelim. Ve yeni yolculuklara doğru devam ediyoruz. Bu yüzden bu tarz coinleri kaçırmamak için Telegram grubumuza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Ön satış olan coin'i. Bu coin'in ön satışına katılmak son derece basit. Benim referans linkimden arkadaşlar bu coin'e katılıp burada Telegram'larını takip edip Twitter'larındaki üç tane Twitter var. Bir tane tweet'i followluyorsunuz, R T'liyorsunuz. İki tane de Twitter'ı takip ediyorsunuz ve Telegram'larında katıldığınca arkadaşlar size tam olarak dört tane ticket veriyor. Sosyal ticket ve bu sayede, e, size airdrop çıkma ihtimali artıyor. Fakat diğer şekilde, yani diğer şekilden kastım nedir peki? E, benim buradaki mesela bir staking ticket yazıyor. Bu şekilde nasıl katılabilirim diye soruyorsanız bu, bu şekilde katılmanız için arkadaşlar burada Solanium'un sitesine gelip Slim stake etmeniz gerekmekte. Bakın ben burada Slim stake ediyorum mesela. Şu anda elimde yüz sekiz adet Slim'im var ve benim şöyle göstereyim hemen sizlere. G E B, yani God of Earth, <laughs> dünyanın tanrısı, yani Tier bir, daha, e, kendilerinin söylediği şekilde Tier birdeyim ve sadece bir ticket alabiliyorum. Eğer ki elimde bin tane, e, Slim olsaydı ve bunu üç yüz altmış beş gün boyunca buraya stakeleseydim bana on iki tane ticket vereceklerdi. Eğer ki beş bin tane Slim'im olsaydı yüz tane ticket vereceklerdi. on bin tane olsaydı garanti ön satışlara katılabiliyordum arkadaşlar. Bu da bu şekilde on bin elli bin diye devam ediyor. Onun dışında bunları bir yıl boyunca buraya stake etmeniz gerekiyor ve size karşılığında bir yıl stake etme sözüne X-Slim veriyor. Ben sıfır yetmiş centteyken yaklaşık dört yüz tane almıştım ve yüz tanesini buraya stake etmiştim. Ardından üç yüz tanesini elimde tutuyordum kar etmek amacıyla. Zaten iki elli iki doksan civarında da geriye kalan üç yüz tanesini sattım. Şu anda elimde sadece bunlar var ve bunlar da burada sonsuza kadar duracak gibi duruyor bütün ön satışlara katılmak için arkadaşlar. İsterseniz buradan da katılabilirsiniz. Ama katılmak istemiyorsanız tabii ki de hani ben niye token alayım diye tamamen ücretsiz bir şekilde buradan Twitter görev, şey sosyal görevlerini yaparak sosyal ticket elde edebilirsiniz arkadaşlar. Açıklama kısmında bıraktığım linkten gelip buradaki görevleri yapıp ön satışa katılabilirsiniz arkadaşlar. Token fiyatı sıfır otuz beş U S D C olacak ve iki yüz elli bin U S D C'lik bir satış olacak arkadaşlar. yedi yüz on dört bin iki yüz seksen beş tane C Y S Cyclos satılacak. Diyeceklerim bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.